Selam arkadaşlar. Şimdi sizlere patlıcan musakka tarifi veriyorum. Patlıcanlarımızı alaca şekilde soyuyoruz. Kuşbaşı kuşbaşı doğruyoruz. Kızgın yağda kızartıp yağını çekmesi için kağıt havluya alıyoruz. Diğer yanda tavaya kıymamızı alıp kavuruyoruz. Kavrulduktan sonra soğan, sarımsak, biberi de ilave edip biraz daha kavuruyoruz. Daha sonra rendelemiş olduğumuz domateslerimizi de ilave edip kavurmaya devam ediyoruz. En son baharatlarımızı ve tuzumuzu da ilave ettikten sonra bir bardak sıcak su ekleyip suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Borcama aldığımız patlıcanlarımızı borcamın dibine güzelce yayıyoruz. Daha sonra kıymalı harcımızı üzerine döküyoruz. Domates ve biberle süsledikten sonra üzerine bir bardak sıcak su ilave edip 200 derece fırına veriyoruz. 30 ya da 40 dakikada pişmiş olur. Çıkartıp servis yapıyoruz. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.